Aynı şekilde ateistlerin kendi beyinlerinde Allah'ı şöyle tasavvur ediyorlar. Yani Allah, Rab, bu dünyada Rab Allah olması şöyle düşünüyorlar. Rab şöyle olması gerekir. İstediğimiz şeyi istediği zaman vermesi gerekir. Yani köle gibi olması gerekir. Yani ben istiyorum ki hastalık olmasın, olmasın. Şunu istiyorum, her zaman param olsun, her zaman param olsun. Her zaman iyilikte olayım, her zaman iyilikte olayım. Yani Allah bana her zaman iyi şeyler versin. Yani başka bir mana ile Allah benim kölem olsun. Anlaşıldı mı? İstediğim şey bana istediği zaman, istediğim şekilde bana versin. Yani o zaman bu Rab mı? Onlara göre Rab, yani Allah düşüncesi bana hizmetkar olsun. Ama bu aklen de mümkün değil. Sen mesela patronun var. İşinde çalışıyorsun. Örnek veriyorum ya. وَلِلَّهِ الْمَثَلِ الْاَعْلَى. Sen de patronuna desen ki istediğin şeyi, patronun istediğin şeyi istediğini yapsan, o senin patronun mu olur yoksa sen mi onun patronu olursun? Patrona desen ki bugün çalışmıyorum, çalışma. Bugün bana 10.000 euro ver, 10.000 euro ver. Bugün sen çalış, sen çalış. Bugün kimse çalışmasın, kimse çalışmasın. Bu durumda sen mi patron oldun yoksa o mu patron oldu? Bu durumda sen patron. Ha, bu ateistler de işte Allah düşüncesi beyinlerinde böyle olması gerek. İstediğim şekilde Allah olması lazım. Olmadığı zaman ben kabul etmiyorum. Ben hiçbir hastalanmayayım. Hiçbir kötülük gelmesin. Hiçbir şey olmasın. Rab böyle olması lazım. Böyle olmazsa ben kabul etmiyorum. Kibirlilik yani. Aynı şekilde kardeşlerim, bu dünya ne için yaratıldık biz? Allah'a ibadet etmek için. Ama bu dünya imtihan dünyasıdır. İptila dünyasıdır. İmtihan ve iptila da neyle olur? Hep iyilikle imtihan olur mu? Mecbur kötülükler de imtihan olması lazım. Hastalık olur şükredersin, sabredersin. İyilik gelir şükredersin. Hastalık olur sabredersin. Bir yakınını kaybedersin, sabredersin. Bir kötülük olur. İmtihan işte budur. İyiliklerle, kötülüklerle. Bu kötülükler olmasa imtihan dünyası olur mu? İmtihan dünyası olmaz.
<clears throat> Allahu Teala <clears throat> ayetinde buyuruyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı. Niye? لِيَبْلُوَكُمْ. Sizi imtihan etmesi için. اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Hanginizin ameli daha güzel? Bakın dikkat edin. Hanginizin ameli daha fazla demiyor. Daha güzel diyor. Bu güzel amel de nasıl olur? Peygamberin sünnetine ittiba etmekle olur. Dolayısıyla kardeşler bu dünya geçici bir dünyadır. Yani her zaman bu dünyada kalıcı değiliz biz. Kalıcı olan dünya nedir? Ahirettedir. Ha ahirette de cennette işte ne bir hüzün vardır, ne bir keder vardır. Hiçbir kötülük yoktur. O çünkü orası imtihan dünyası değil. Ama burası imtihan dünyası. Kötülük de olacak, şer de olacak. Allahu Teala hanginizin ameli daha efdal, daha iyi olduğunu imtihan etmek için bu kötülükleri yaratıyor. Allahu Teala'nın <clears throat> bu delile ne diyoruz? Fıtri deliller.